Merhabalar dostlar. Bu videodaki konumuz av tüfeklerinde uzun namlu tek kurşunun menzilini uzatır mı veya gücünü yükseltir mi? Bu konuyla alakalı. Eski avcılar ve atıcılar hep bir şeyden bahseder ve derler ki namlu uzadığı zaman menzil uzar. Ama bu menzilin nasıl uzadığını bir türlü izah edemezler. Bakınız. Konu işte bu namlunun, yani düz açılmış boru şeklinde bir araçtır. Kurşunun namlunun menzilini nasıl uzatabildiğini izah etmeye çalışmak, iddia etmek ama ardından bir çözüm getirememektir. Bakınız, her zaman bir şey anlatılır. Atış anında fişeğin içindeki barut, yataktaki fişek, içindeki barut veya infilak ettiğinde mühimmatı ve yüksek bir basınçla arta kalanı mühimmatla beraber ileri doğru sevk eder. Bu ne demektir? Tek kurşunun arkasındaki tapanın arkasında yüksek basınçla beraber namlu ağzına doğru kurşunla beraber hareket eden yanmamış bir miktar barut demektir. İşte atıyorum mesela hep bahsederiz. Düşük hızlı yanan barutta namlunun içinde yanarak enerji üretmeye devam eden barut miktarı işte kırk yedi santimde mesela deriz ki yanamadan namludan çıkar. Zayi olur. Mesela denir ki ideal tek kurşun namlusu nedir diye. Mesela denir ki kırk yedi santim değil altmış bir santimdir, hatta altmış altı santimin altına düşmemelidir diye. Bunun sebebi işte namlunun içerisinde o ısıyla beraber ve enerjiyle beraber mühimmatın arkasından namludan ileri doğru hücum eden o yanmamış baruttur. Namlunun uzayan boyu değil. Esasında bu uzun namlu boyu işte o yanmayan barudun, daha doğrusu yana yana namlunun içinde ilerleyen barudun tamamının veya daha uzun bir kısmının veya daha fazla bir miktarının yanabilmesini sağlamasıdır. Yani <clears throat> uzun namluda oluşan yüksek gücün sebebi işte o.
daha fazla miktarda barudun yanmasıdır. Mesela deniyoruz, bakıyoruz. E, uzun namluda saçma diyelim ki sarı çamın üzerinde daha fazla deliyor. Kısa namluda bakıyoruz. Allah Allah diyoruz. E, bu namluda sürtünme daha düşük ama daha az deldi diye. Sebebi barut ziyanlığı. Mesela <clears throat> bu tüfek ilk çıktığında kırk yedi santimdi. Sonra elli bir santim oldu derken şu anda altmış bir santime kadar çıktı. Neden sanıyorsunuz? Çünkü bu bir yüksek güç üretmesi gereken taktik model bir atış ve domuz avı tüfeği. İşte namlunun kırk yedi ve elli bir santimden altmış bir santime çıkartılmış olmasının sebebi bu. Çünkü namlunun içindeki barut ziyanlığının mümkün olduğu kadar azalması istendi. Bu yapılırken aynı zamanda taktik model bir av tüfeği olarak ister istemez kullanım rahatlığı da hedeflendi. Dikkat ederseniz <clears throat> bu size anlattığım şeylerden anlamamız gereken bazı şeyler vardır. Mesela yerli fişeklerde atıyorum. X bir marka fişekle Y marka bir fişek sorulur. E, Yüksel abi veya E abiler bana söyler misiniz bu fişeklerden sizce hangisi daha iyi? Ve diyoruz ki mesela X marka fişeğin işte patlama şiddeti daha yüksektir de Y marka şiddetin e, fişeğin barudu diyelim ki biraz daha düşük patladığı için e, ister istemez biraz daha rahat atarsın. Niye? X marka fişekle Y marka fişeğin basınçları, güçleri aynı bile olsa yanma hızları farklı olduğu için birinde infilak eden barut miktarı fazla ama namlunun içinde yanan barut miktarı az. Öbüründe belki infilak eden barut miktarı biraz düşebilir bile ama namlunun içinde yanan barut miktarı fazladır. Gibi çeşitli teknik detaylara kadar bu uzun namlu mu iyidir, kısa namlu mu, daha doğrusu uzun namlu mu daha güçlüdür, kısa namlu mu daha güçlüdür sorusunda merak edilen şey işte kısacası aslında bu kadar da değişik bir konudur. Mesela deniyoruz, atıyoruz, e, bakıyoruz. Namlu uzamış, e, tek kurşunun gücünde e, belki belli bir miktar artma muhakkak olabilir. Çünkü denemişiz, bakmışız sarı çama attığımızda saçma kısa namluya göre daha fazla değilmiş. Allah Allah demişiz bu sefer uzayan namlu gücü arttırdı. Hayır, gücü arttıramıyor uzayan namlu.
Ziyan olan barut miktarını azaltıyor. Daha çok barut yanıyor namlunun içinde, bir o kadar yüksek bir güç oluşuyor. Ama şu kadardır, ama bu kadardır, fark etmez. Tek kurşunda da işte bu geçerli. İşte bu yüzden denir ki kurşun namlusunun uzunluğu altmış altı santimin altına düşmesin. Bazı ölçüler vardır, der ki altmış bir santimin altına düşmesin. kırk yedi santim iyi değildir. Barut ziyanlığı vardır. Dikkat ediyor musunuz? Uzun namlunun mühimmatın gücünü aslında artıyormuş gibi göstermesinin sebebi yanan barut miktarını yükseltmesi. Daha yüksek enerji, daha yüksek bir çıkış hızı, daha yüksek bir delme gücü ve etki demek çünkü. Yani uzayan namlu efendim av tüfeğin gücünü arttırır, yükseltir, böyle daha kuvvetli olur kardeşim derken kişiler işte bu konuyu hep atlıyorlar. Oysa düşük hızda yanan barutta namlu içinde yanan barut miktarının ister istemez daha yüksek olduğunun kendilerinde farkındalar. Ama işte ister istemez bazı ayrıntıları da atlayıveriyorlar. Eğer aynı test Amerikan malı fişeklerde yapılırsa ki bizim yerli fişeklerle ortalama yüzde kırk yüzde elli daha yüksek bir güç üretir. Çünkü daha kuvvetlidirler bizim fişeklerden. Eğer uzun namluda onlarda da bir fark aynı şekilde eğer görülecek olursa. Bunu hemen buradan belirteyim. Demek ki o fişekler konusunda da biz bu durumu yanlış biliyormuşuz demektir. Çünkü daha yüksek bir sürat o namlunun içinde yanarak giden barutu var ya, daha hızlı itecek demek. Barut belki daha hızlı yanıyor ama daha hızlı da gidiyor. Demek ki o <laughs> barutlarda bile kısa namluda israf var demek ki. Haliyle kurşun namlusu altmış bir santimin altına düşmez. İşte bu yüzden biz bunun namlusunun kırk yedi santimin üstüne çıkması gerektiği düşündük ve düşünüldü. Onun için kırk yedi değil, standart boyu altmış bir santim yapıldı. Müşteri ve bayi isteğine göre ister istemez tabii ki combo setlerde daha kısa namlular bayilere gönderildi. Ama bunlar talep üzerineydi, yoksa standart boy işte dediğim şekilde böyle altmış bir santime sabitlendi. Sebebi hep barut ziyanlığı. Haliyle namlunun barut ziyanlığını azaltsın ki mühimmat biraz daha güçlü olsun. İşte bu mantıkla kırk yedi santim değil altmış bir santim standart boy yapıldı. Hani deneniyor, Bazı videolarda. Ondan sonra da namlu uzadıkça mühimmatın gücünün arttığı görülüyor. Ondan sonra da deniyor ki uzun namlu mühimmatın gücünü yükseltir. Mühimmatın gücünü yükseltmek ne demektir? Bir kere tarif yanlıştır. Bu düz namlu mühimmatın gücünü yükseltemez. Bir kere mühimmatın gücünün üzerine güç koyamaz. Ama daha fazla miktarda barudun yanmasını sağlayıp boyu uzadıkça ister istemez barut ziyanlığını azaltıp daha yüksek bir güç mühimmata yükleyebilir. Haliyle bazı şeyleri anlatabilmek için insanlara ve bazı sorunları haliyle çözebilmek için bazı şeyleri bilmek ve ayrıca taşları doğru yere, doğru şekilde koyabilmek gerekir. Aksi takdirde olacak şey sadece bilgi kirliliğidir. Uzun namlu tek kurşunun gücünü yükseltemez. Menzilini de arttıramaz. Ama buna karşılık kısa namluya kıyasla uzayan namlu biraz daha fazla barudun yanmasını sağlayarak biraz daha yüksek bir gücün ister istemez, daha doğrusu genleşmenin namlunun içinde gerçekleşmesini sağlayabilir. Bu sebepten dolayı dostlarım, uzun namlu mühimmatın menzilini uzatır mı konusunda böyle mümkün olduğu kadar uzatmamaya özen göstererek ama eninde sonunda belli bir mantık çerçevesinde çözüm getirecek bir video yapmaya özen gösterdim. Olay tamamıyla uzayan namlunun namlunun içinde yanarak ilerleyen barut miktarında yanma miktarını arttırabilmesi, bu sayede daha yüksek yanma, daha yüksek bir güç ortaya çıkıp mühimmatı arkadan iten gücün daha yüksek olmasını sağlayabilmesidir. Haliyle doğrudur, uzun namlu bu anlamda biraz daha etkilidir. kırk yedi santim namlu bizim kapı arkasında veya gardırop içinde bekletme tüfeği dediğimiz tüfeklere uygundur. Atış mesafeleri için güçleri çok yeterlidir. Zaten bu yüzden hep evde mi bekleteceksiniz, avda mı kullanacaksınız diye bir soru sorarız insanlara tüfek satarken. Ona göre tüfek tavsiye ederiz. Yoksa tavsiye ettiğimiz kırk yedi santim tüfeklerin namlularında barut ziyanlığı daha fazladır ama kişinin kullanım ihtiyacı itibariyle en uygun namlu boyu da odur. Kaldı ki o boy namlular bile bir domuzu öldürebilmektedir. Ona rağmen daha yüksek bir güç tabii ki daha yüksek bir avantaj demektir. Bu güçtür. Haliyle uygun kombinasyonu da tüfeği yaparken ve müşteriye verirken ne maksatla yapıldığına göre özellikle doğru seçebilmek gerekir. İşte bu yüzden bu namlunun standart olarak insanlara takdim edilen boyu altmış bir santim olarak belirlendi. kırk yedi santim değil.
Çünkü mühimmat bunda daha etkili. Çünkü barut ziyanlığı daha az. Aynı zamanda bu taktik maksatla kullanmaya ve domuz avına daha uygun aynı zamanda bir boy olduğu için, en doğru kombinasyon olduğu için silah sanayinde bu konuyla haşır neşir olmuşluğumuz çok. E ona göre belli bazı şeyleri tabii ki öğrenmişliğimiz de çok. Evet dostlarım, sizlere yararlı bir video daha yaptığımı umuyorum. Pek çok yararlı olacak videoyla daha karşınızda olmaya devam edeceğim. Çok daha yüksek kalitede, daha güzel anlatımlı, hatta avlarla da karşınızda olacağız. Ama stüdyo çalışmalarıyla sizlere bazı şeyleri daha rahat anlatabilme imkanımız tabii ki daha yüksek. Bu sebepten dolayı pek çok stüdyo çalışması da göreceksiniz. Evet dostlarım, şimdilik gelin bu videoyu böyle bitirelim. Ben ve bu güzel tüfek gene huzurlarınızdaydık. Sizlere kazasız belasız bir gün dileriz. Kazasız belasız günler, ebedi dostluklar dileriz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.